Güneşin haritamızdaki ev konumu, kişiliğimizi geliştiren deneyimlerin hangi hayat alanında ortaya çıktığını gösterir. Güneşin bulunduğu evin konularında daha güvenli hareket edip kendimizi ifade edebiliriz. sekizinci evdeki güneş, akrep özelliklerini yansıtır. Buradaki güneş, yaratıcılık, gizem ve güçlü bir irade verir. Buradaki güneş hisseli paralar, başkalarından gelecek kaynaklar konusunda destekleyicidir. Eğer güneş güçlüyse ve diğer gezegenlerle sert açılar yapmıyorsa evlilik ve ortaklıklardan kazanç gelebilir. Ancak güneş zayıfsa bunun tersi durumlarda yaşanabilir. Benliğin ana teması başkalarıyla bütünleşme, kaynaşma, birleşme, cinsellik gibi deneyimlerdir. Kişi bunlarla dönüşümler yaşar. Buradaki güneş yaşamda krizler kanalıyla kimlik duygusuna ulaşır. Ölüm, ölüm ötesi, ruhsal konular kişinin ilgisini daha fazla çeker ve bu alanlarda önemli deneyimler yaşayabilir. Cinsel yaşamda benlik gelişimi de çok önemli olacaktır.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz